Ben spikeriniz Hasan Mustan ve sizlerin de çok yakından tanıdığı yorumcumuz sevgili Ali Kerim Öner maç boyunca sizlerle olacağız.
Öncelikle herkese merhabalar.
Evet.
İki takım da galibiyeti hedefliyor. Bu da demektir ki eğlenceli bir maç bizleri bekliyor.
Sevgili seyirciler, Eintracht Braunschweig Fenerbahçe mücadelesindeyiz. Hakem saatini kontrol etti ve mücadele başlıyor. İki takıma da başarılar. İçeri şöyle bir baktı. Faul mü diye baktım ama hakem devam dedi.
Bana faul gibi geldi ama tekrar izlemek lazım.
Düdük geldi bu arada. Offside. Galibiyet golünü arıyorlar. Müthiş heyecanlı bir mücadele oluyor değerli izleyiciler. Rodrigo. Fred. Serbest vuruş kullanılacak düdük faul için. Pasın yolunu kesti ve aldı topu. Lucas. Pası aldı. Destek bekledi. Etkili bir pas. Şut pozisyonunda. Kaleci kurtardı, top boşta kaldı. Oo, tam zamanında girdi araya ve atağı kestiler. Lucas. Çok klas bir pas havadan yerine gidecek mi? Ve köşe vuruşu. Orta. Güzel gördü ortayı. Güzel bir çıkış yaptı ve aldı topu. Hajrovic. Şut pozisyonu. Bir anlık hata pahalıya mal olabilirdi ama sonuç çıkmadı bu kez. Şimdi Dzeko. Fred. Attı şutu. Vuruşu gol! Skoru 1-0. Bu gol kalite kokuyor. Bu gol takım ruhu kokuyor.
İlk dakikalarda ilk gol geldi. 15 dakikayı geride bıraktık. Etrafına bakıyor. Tadic. Fred. Çok seri bir oyuncu.
Müthiş pas.
Fenerbahçe köşe vuruşunu kullanacak. Ceza sahasını ortaladı. Hajrovic. Iturbe. Rodrigo pasın geçmesine izin vermedi. Alan. Köşeye indi, orta şansı. Olağanüstü bir ara pas attı. Bir şut. Kaleye ve gol! Fark 2 oldu. Buram buram kalite kokan bir gol izledik. Evet, skor 2-0. Hajrovic. Şimdi Dzeko. Gol pozisyonunda. Yandan reklam panolarına gitti.
Sıkı markaja rağmen yine de iyi sıyrıldı, iyi vurdu.
Evet, ilk yarıda 30 dakikalık bölüm geride kalmak üzere. Pası durdurdu. Şimdi karşı atak şansı. Kötü pas, kestiler.
Yaptı ortayı. Orta savunmaya takıldı ve korner.
Ev sahibi taraftarların müthiş bir desteği var.
Şimdi ortaladı. Kamara. Zamanında müdahale ve tehlikeyi uzaklaştırdılar. Atanda Yusuf. Amrabat. Atanda Yusuf. Orta kale önüne. Fred. Amrabat. Şimdi Dzeko. Fakat savunmadan blok geldi şuta. Kaleci için çok rahat bir top.
Şöyle bir denedi o mesafeden ama top iyi falso almadı.
Dzeko. Müthiş bir pas. Tadic. Bir asisti var mücadelede. Çok uzaktan. Orada bir müdahale ve savunma nefes aldı. Evet, ancak faulle durdurabildi. Kenarda yardımcının bayrağı havada, offside. Pas isabetsiz. İşte düdük ve ilk yarı sona erdi. İlk 45 dakika 2-0 sona erdi. Kısa bir aranın ardından tekrar buradayız. Eintracht Braunschweig Fenerbahçe mücadelesindeyiz. Attı şutu. Vuruş gol getirmedi. Alan. Tadic. Uzaktan harika bir kurtarış kaleciden. Zor top ama kaleci başarılı. Müdahale sonunda top taca çıkıyor. Savunma biraz nefeslendi. Fred. Çağlar. Rodrigo. Samuel. Pas için boşluk arıyor. Faulü tespit etti karşılaşmanın hakemi. Şöyle bir göz attı içeriye.
Vuruş! Güzel vurmuştu aslında ama serbest vuruştan yararlanamadı.
Vallahi çok enteresan bir vuruş oldu. Böylesine zor bir açıdan kaleye vuracağını hiç tahmin etmemiştim.
Diğer kanada attı topu ve oyuna genişlik kazandırdı. Destek bekliyor ancak kimsenin yardıma gelmeye niyeti yok. Karşı atak şansı. Tam ayağa enfes pas. Şut pozisyonu. Kaleciyi aşırtma düşüncesi. Vurdu, gol oldu. Akıl alıcı bir şut ve topu ağlara yolladı. Çok şık bir vuruş ve gol. Çimler ağladı resmen. Bu gol rakibin cılız umutlarını da bitirdi. Kalecinin üzerinden enfes bir aşırtma yaptı. Çok çok teknik bir vuruş ve izlemeye doyuramayacak bir gol.
Şapka çıkartılacak bir gol varsa bence budur. Uzak mesafeden çok güzel bir aşırtma yaptı. Kolay kolay göremeyeceğimiz kalitede bir gol.
Golün ardından santra vuruşu yapıldı. Skor 3-0. Samuel. Alan. Alan. Fred. Atanda Yusuf. Karşı atak şansı olabilir şimdi. İkinci yarının ilk 15 dakikası geride kaldı. Alan. Uzaktan sert şut. 4 olması işten değildi. Dördüncü gole çok yaklaştılar.
Vallahi çok hızlı geldiler. Müthiş bir kontratak yakaladılar ama bu fırsatı gole çeviremediler.
Hayrovic. Ara pası. Offside kararı var yan hakemin. Orta hakem bu karara uyuyor ve en direkt serbest vuruş kullanılacak. Rodrigo. Şık paslar. Pas istemişti, şimdi aldı. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Amrabat. Atanda Yusuf. Evet, iki defa topu ağlarla buluşturdu. Şu ana kadar çok başarılı bir grafik çiziyor. Amrabat. Söktü aldı topu.
İsabetsiz pas rakipte kaldı. Hajrovic. Topla ilerliyor. Hajrovic. Savunmanın arasına pas düşündü. Kaleye baktı. Zeko. 75 dakikalık zamanı geride kaldı değerli izleyiciler. Mücadelede son bölümlere girildi. Harika bir pas, kaleye bakıyor. Gol pozisyonu. Iturbe. İleri oynadı. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Atak devam ediyor. Tadic. Fred. İkinci pozisyon. Savunma bir anda şutun önüne çıktı ve olası bir tehlikeyi önlüyorlar. Bir orta. Çağlar. Rodrigo. Şut pozisyonu. Tehlikeyi geri püskürttüler. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. Araya bir pas tehlike yaratır. Orta pozisyonu. Kamara. Fred. Pas geçmedi. Uzun bir top ileriye doğru. Tadic ileri oynadı. Tek başına gidiyor. Kaleye bakıyor. Vuruş. Şutu gol! Birisi bu takımı durdursun. Arda arda goller izliyoruz. Tek kale maç şeklinde geçen bir mücadele izliyoruz değerli izleyiciler. Ali Kerim hocam, yok böyle bir gol, ne dersin?
Bence de.
Bunca yıldır maç anlatıyorum. Ben böyle gol görmedim. Şarap gibi bir gol. Ben bu gole şapka çıkartırım hocam.
Müthiş bir vücut çalımı yaptı ve harika bir gol attı.
Mücadele devam ediyor. Hajrovic. Baktı kaleye. Kamara. Bu arada evet, son düdük çaldı. 90 dakika sona erdi. Evet, taraftarlar yavaş yavaş tribünleri terk ederken bizler de artık son cümlelerimizi söyleyip canlı yayınımızı bu akşam noktalıyoruz. Müthiş bir gece yaşadık. Emeği geçen tüm ekibimiz adına sesimizin ulaştığı herkese iyi geceler diliyoruz. Hoşça kalın.